Mescid-i Aksa'mıza yardım eyle ya Rabbi. Gazze'mize, Kudüs'ümüze, din kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi.
İşgal güçlerinin saldırıları sonucu binlerce Filistinli şehit edildi. Çok sayıda Filistinli yaralandı ve sakat bırakıldı. Binlerce Filistin'in evleri ve arazileri hukuksuz bir şekilde işgal edildi. Gazze'nin etrafına örülen utanç duvarı ile son yüzyılın en büyük açık hava hapishanesi inşa edildi. İsrail'in hukuksuz ablukası ve işgali nedeniyle yıllarca Filistinler kendi topraklarında esir olarak hayat mücadelesi verdiler. İsrail bölgede bulunan bütün ülkelerle siyasi ve ekonomik yakınlaşma kurarak kendisine koruma kalkanı oluşturdu. Aynı zamanda Cenin'de, Şubat kamplarında, Nablus'ta ve Gazze'de çok sayıda katliam gerçekleştirdi. yetmiş beş yıldır toprakları, vatanları, canları ve malları ellerinden alınan Filistinler İsrail zulmü altında çok zor şartlarda yaşamına devam ediyorlar. Yapılan bütün anlaşmalara rağmen, uluslararası alanda alınan bütün kararlara rağmen Filistin'e, Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya ve Gazze'ye saldırmaya ve toprakları işgal etmeye devam ediyorlar. Filistin her geçen gün Siyonist İsrail'in saldırılarıyla karşı karşıya kalıyor. Tüm dünya İsrail katliamına göz yummuş durumda. Bizler yaşanan tüm süreçlerde şunu net bir şekilde gördük ki yeryüzünde bozgunculuk görevini üstlenen bir İsrail vardır. Hiçbir uyarıyı, kınamayı ve eleştirmeyi dinlemiyor. İsrail her zaman istikrarın ve barışın karşısında durmuş zalim bir oluşumdur. Şimdi İsrail'in karşısında kendi haklarını ve topraklarını savunan Filistinli kardeşlerimizle birlik olma zamanı. Filistin'de işgal edilen topraklarını savunan tüm kardeşlerimize selam olsun.
İslam alemine birlik, beraberlik ver ya Rabbi. Türkiye'mize, milletimize, aziz ümmeti Muhammed'e şuur ver ya Rabbi. Hepimize gayret, güç, kuvvet ver ya Rabbi.
خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد سوف يعود. على القدس رايحين شهداء بالملايين.